Bayağıdır oyun videosu çekmiyordum ha, biliyor musun? Neyse böyle bir oyun videosu çeksim geldi. Can sıkıntısındandır. Evet. Bir yakıtımız var. Ve Fenerbahçe'miz var. İnternette buldum oyunu rastgele. İndireyim dedim. Nasıl bir oyunmuş acaba? Sadece açıklamaya baktım. Araba bana bir yerden tanıdık geldi. Çok bilindik bir markaya benziyor. Böyle. Oyun tam HD olmuyor nedense. Anam hala gidiyor lan bu. Yalnızca 1080 ve 720 oluyor. 1080'de görüntü kaydı için 720 dönüyoruz. Keşke arabada kalsaydık. Yardım bekleseydik. Aksiyondan klima yaşardık, ısınırdık. De gitmeye karar verdik. Aa, daha bir şey yok. Ah yok. Allah. Aa, oyun şeyleri yok lan. <laughs> Bir saniye. Ben bunun ayarını unuttum. Bu hangi ayar olduğunu ben de bilmiyorum çünkü. Evet, eve girilmediğini fark ettim. Bu ne? Nereden geliyor lan o? Ha. Kendi ayak iziymiş ya. Oh, eve girilmiyormuş be. Şu an dünyada en mutlu olduğum şeylerden bir tanesi. Bu oyunun çift kişilikte varmış da. Daha erken erişim olduğu için yokmuş. Yapılmamış yani. Erken erişim işte yapılmamış yani. Şuraya girmemiz beni aşırı mutlu etti. Şimdi genelde oyunlarda ön kapıdan giremezsen arka kapıdan gireceksin illaki. Yani illaki eve gireceksin diyor. Bot var evde sanki. Biz böyle Ha, benim. Oh! Lan karakterin yüzünü gördüm. Dur bakayım. Nasıl oldu az önce? Aa. Anam o kim lan? Bloğumları kapatsak mı? Çünkü gözükmüyor. Dur olmuyor. Aa. Şimdi burada bir şifre var. Dur bakalım. Oha. Birleştirme kombin olayı var. Yemek atmak.
Az makine göz içiren bir bak. Gene geldik buraya. Al. İşte arka kapı. Vallahi arka kapı. Oğlum ya ne güzel girmeyecektik işte. <gasps> Anam altıma sıçtım. Galiba sevdiğim yanı bu olması gerekiyor. Ortama giriyorsun ya, iyice bak. Ortama girdiğimde hop bir şeyler oluyor. Ölmek. Ortamda fener daha karanlık. Dışarı çıkıyorsa sıkıntı yok ya. Kaçarız oğlum direkt. Yaratık martık gelirse. Ha yok lan, güvenli aslında biliyor musun? Çok iyi lan aslında, güvenli. Lan sıkıntı yok vallahi güvenli. Yani bence gayet iyi. Şöyle korku şeyi yok yani. Ama şuradan merdivenden bir yaratık gelse, şöyle gelse altıma tabii ki de sıçarım ya. Evet çok geniş olursa kaçacak, çok fazla kaçacak yer var. Üstüne gitmek zorunda kalıyoruz. Üstüne giderken de yaratıklar bizi kovalayacak. Yaratığı göremeden ölebiliriz her an. Evet, dışarıya göremem sebebimiz oyun dışarıya kapatıyor, içeriye yüklüyor. Daha fazla RAM yemesin diye. Şimdi. Ölmekten korktum. Bir şey olmadı. Bu ne ya? İlk önce ısınmanız gerek. Lan oğlum ısınmak ne ya? Bu lan harbiden ısınmakmış ya. Ne? İlk önce ısınmanız mı? Her şey. Tamam tamam. Veya küfür illa ki ağızdan kaçıyor. Bu müzik sayesinde. Aa! Aldım lan. Biz korku oyunuma geldik. Şimdi bunu okuyanlar için. Her gece evde 7 mum... Ne? Neden? Her odada bir tane. Unutma. 7 mum. Allah. Geceleri ses çıkarsa tekrar açın. Niye açacağız oğlum? Çakmağımız var. Kim geceleri çıkarsa? Bir dakika, geceleri dışarı çıkarsa bu bizden bahsetmiyor. Ondan bahsediyor. Geceleri dışarı çıkarsa mumları tekrar mı açacağız? Oğlum tek mum açmak ne ya? Geceleri dışarı çıkarsa. Allah. Oğlum bak bu. Tamam, yaratık gece öğreniriz de. Ben şu an ne yapacağımı bilmediğim için o işte asıl beni korkutan şey odur. Tamam. Odun ve çakmağımızı aldık. Hala eksik öğeler diyor ya. Bir dakika. Kombin mi yapacağız?
Aa, ikinci bir fenerimiz var. O neydi birader? Hayır, fener başlığımız var. Cebimizde fener var da bir şey. Oo. <laughs> Hoppala. Lan ne oldu? Ekran. Bence burada kaydedelim. Oyundan çık. Aa. Oradan gelecek. Oğlum yabancı bir evde, bir korkunç bir evde <laughs> yatıyor muyuz lan? <laughs> Ananı sikeyim, şarkıya bak. Lan mum yakmadık biz. GG oldu. Bence bu kötü sondu. Mumsuz yattık çünkü. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay. Şuradan kaydı kapatayım. Aha. Ne oldu ya? Rüya gördük galiba. Oğlum geceleri diyor ama ya, yapmayalım ki. Şu gözü alabiliyorduk galiba, alamıyormuşuz. Ne sayılır? Oğlum ne oluyor ya? Evde birisi var ya. <laughs> Not değişmiş mi? Biliyor musun acaba ya? Nerede mum varsa insan, bebek, insan, yok, kadın, alt, kadın, yok, köpek, burada, insan, kedi, kadın, çocuk, erkek, çocuk, bebek, çocuk, insan, çocuk, erkek, çocuk, köpek. Birinin çizimleri. Kimin çizimleri? Ama hayal ettim, sen burayı iptal ettiğin için biz burayı mum koyamıyoruz. Şimdi o senin suçun. Aa, orada. Oha, böyle mi çeviriyoruz lan? Ah siktir. Balık eşittir insan. Tamam, yakalım mumumuzu, sıkıntı yok ya. Mumla kalırız, bir şey olmaz. Tamam. Şimdi içinizden birisi bir şey görmüştür de. Oradan der, la oğlum az burada bir şey vardı almadan gittin lan oyunu. Diyen olabilir. Çünkü onu ben de yaşadım, evet. <laughs> Bu gece uyuma. Niye lan? Kütüphaneye gidelim. Şu dolabı açmaya, gizli not yok. Şu dolabı açmaya çalışalım. Çizimleri olan bu gemilerin hareket ettirebildiği ortaya çıktı ve öyle de görüyor ki parlak zeka sayesinde onları sırayla çevireceğimiz olduğunu. Gerçekten orada pahalı şarap saklıyor, bundan eminim. Muhtemelen sayı yazmıyor. Eğer bunu sallayıp da tamam. Şöyle ana menü diyelim. Bence bu kadar yeter. Part 2'ye bekleyin.